Gaziantep bu yıl iki satranç şampiyonasına ev sahipliği yapıyor. iki bin yirmi beş Türkiye Satranç Şampiyonası ile Türkçe Konuşan Ülkeler Birliği Satranç Şampiyonası bir arada düzenleniyor. Turnuvalar on dört Aralık'a kadar devam edecek.
Satranca gönül veren ustalar ve gençler Gaziantep'te bir araya geldi.
Türk dünyasının ilk satranç buluşmasına Gaziantep ev sahipliği yapıyor. Altı ülkenin genç satranççılarının Gaziantep'te bir araya getiren etkinlik on dört Aralık'a kadar devam edecek.
Türkçe Konuşan Ülkeler Birliği Satranç Şampiyonası, kültürel birlikteliğin sembolü olarak da dikkati çekiyor.
Türkiye Şampiyonası'nı Türk dünyası ile birleştirmek ve Türkçe konuşan ülkelerle Türkiye Şampiyonası'nı aynı yerde yeni konseptiyle Gaziantep'te yapmak zaten bizim için çok önemli bir mesaj oluyor. Farklı zamanlarda farklı yerlerde yapılabilirdi fakat biz aynı yerde yaparak, yaparak bir büyük kapsamlı bir Türkiye Şampiyonası yapmış oluyoruz aslında.
Ev sahibi Türkiye'nin yanı sıra Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan'dan gelen takımlar da heyecana ortak oldu.
Çok güzel bir organizasyon ve burada bulunduğum için mutluyum. Rakiplerime de başarılar diliyorum.
Здравствуйте всем. Я играю на первом.
Burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Benim için her şey yolunda gidiyor. Umuyorum böyle de devam eder.
Начинается организация турнира, все проходит.
Merhaba, ben Azerbaycan'dan geldim. Burada Türkler arası, Türk diller arası turnuvada oynamaya. Bu turnuvayı e, severek oynuyorum e, ve bu turnuvaların devamının gelmesini istiyorum.